Tadı nasıl diye merak ettiyseniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Okan.
Ben Ozan.
Bugün sizlere Kinder Happy Hippo tanıtacağız.
Kakaolu bir ürün. İçerisinde 5 tane var.
Şekil itibariyle bayağı güzele benziyor.
Top.
Hipopotam kafası gibi yapmışlar herhalde.
Evet, 5 tane var. 5 tanesi 20 gram. Tanesi yani bir tanesi 20 gram, 100 gram yapıyor.
Güzel. Fiyatını da söyleyelim istersen.
Fiyatı 36 lira Okan.
Maşallah.
5 tanesi 36 lira. Tanesi neye geliyor? 7,5 liraya geliyor.
Bu Kinder'in yanında bir bardak süt işareti var ama o acaba sütle beraber yenmesi güzel anlamında mı, sütlü anlamında mı onu açıkçası bilmiyorum. Bilen varsa bizi aydınlatırsa seviniriz.
Evet, daha önce tadına baktıysanız. Menşei de Almanya.
Kinder Alman markası.
Yani şu göz yoktur herhalde, değil mi?
Yok, yoktur. Paketi bu arada paketi açık yapmışlar.
Olabilir aslında koyabilir.
Baya ortasında bir boşluk var.
Evet.
Direkt içi gözüküyor.
Güzel.
Direkt açalım o zaman.
Fiyat 36 lira olması haricinde her şey çok güzel. Nasıl açılacak?
Yani 36 lira olmasına göre çok büyük bir ürün de değil. O yüzden merakla bekliyorum nasıl hak edecek o fiyatı.
Şöyle 5 tane ürün var. Çok şeker cici ama ha.
Evet, paketlemesi güzel.
Şekiller bak bu süper kahraman, süper hippo. Bu VC voley, voleybolcu. Bu müzikçi. Bu Bella balerin. Bu da selfie modu.
Yani ürünün paketine baktığımda ben bunu tek tek zannettim ama üçlü mü acaba? Uzun duruyor çünkü. Tek bir tane hippo değil galiba.
Evet. Bir tanesinde 3 tane var. Hangisini açalım Okan? Balerin, süper kahraman. Tatları aynıdır herhalde. Sadece şekil olarak çocuklara biraz daha tatlı gelsin diye.
Tabii tabii tatları aynı.
O zaman süper kahraman açalım bir tane. Ne dersin?
Açalım, süper kahraman olsun.
20 gramlık bir ürün.
Süper hippo.
Oo. Okan, göz var.
Aa, hakikaten varmış.
Yapılabilir demiştim ben sana. Çünkü Kinder gibi bir marka bunu böyle yapıp da içini öyle yapmaz diye düşündüm ben.
Ama işte enteresan olan niye fotoğraftakinde bir tane göz var?
Şurada bir tane var işte ortada. Aynı şekilde. Bu burun herhalde. Bu yüz.
Ha, orada da bir tane. Pardon, ben kenardan tam görememişim.
Şöyle yaptığın zaman
Tam bir hipopotam.
aynen hipopotam yani burnu var. Kaşı var. Gözü var.
Dışı da çikolata kaplı.
Ağzı var. Kenarları çikolata taneleriyle kaplı.
Yani şu haliyle fiyatı da hak etti.
Çok güzel. Çok güzel. Cicili bicili. Yani insanın yiyesi gelmiyor. Oynayası geliyor böyle.
İstersen 3'e kesip bir de içine bakalım.
Aynen. Çok doğru söylüyorsun. Hemen taneleri.
Fotoğrafta çünkü yarısı çikolata yarısı süt olarak gözüküyor.
Evet. Bu arada Şöyle bıçak yardımıyla. Aynen öyle Okan. İçerisi ak.
Biraz daha fotoğraftaki gibi değil galiba. Fotoğrafta yarısı süt, yarısı çikolata gözüküyor. Burada daha gofret arasında gibi.
Tabii gofret arasında ama hemen hemen aynı Okan işte. Tabii ki illaki biraz fark olur yani.
Aynen. Ama hani fotoğrafta çok baskın göstermişler. Ben de o yüzden tam o şekilde yarısı
Al burnunu sana vereyim gergedanın. Yok, hipopotamın. Gergedanla hipopotam
farklı şeyler.
ama aynı familya galiba.
Yani memeli ikisi de, tek ortak yönleri o.
Hipopotam su aygırı var.
Uzun süre sonra şöyle sert görünüp içi yumuşacık bir şey yemenin mutluluğunu yaşıyorum şu anda.
Aynen, bu güzel. Çok iyi. Çok iyi abi.
Yani 36 TL, 36 TL diyeyim bardak.
36 TL 5'e böldüğün zaman 6, 7, 7,5 lira.
7 lira diyelim yani.
7, 7,5 lira çok fazla bunun için.
Yani şunun bir tanesi çok fazla bak. Paketlemesi, şeklinin güzelliği.
Güzel ama yani.
Yani şöyle söyleyeyim, hani biraz daha endüstriyel bakarsak bu ürünleri bu şekilde yapmak için özel bir kalıba ihtiyacı var. Dümdüz çikolata değil.
Aynen abi, süper ya. Akışkanlığı, vanilya kakao olması, şekli şemali paketi ambalajı, gözünün burnunun olması,
Yani şöyle olabilir.
kıtır kıtır olması.
Lafını kesiyorum. Bundan bir paket alıp günde bir tane çocuğunuza ödül olarak verebilirsiniz.
Aynen öyle.
E o zaman puanlamaya geçelim.
Puanlamaya geçelim mi diyorsun?
Hadi bakalım.
Aha da 8'i yapıştırdım ben. 10 üzerinden 8.
Valla bu sefer ben de cimri davranmayacağım. Ben de 8 veriyorum.
O zaman mutabığız yani.
Bölmeyle, küsuratla uğraşmayalım.
Aynen, 10 üzerinden 8. Tadı gerçekten muhteşem.
Kinder Happy Hippo.
Kıvamı, kıtırlığı.
Ben sanıyorum ki bu bir bardak süt fotoğrafı yoğun olarak süt içerdiğinden koymuşlardır.
Aynen.
Çünkü şöyle ki ayrı ayrı paketlerin üstünde de süt damlası var mesela. Baş parmağının üstünde.
Nerede? Ha, şurası.
Aha.
Çok iyi, çok iyi. Ben sevdim, beğendim tadını gerçekten. Sizler de eğer bu ürünü denediyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Çok tatlı değil, çok baymıyor. Ya sütlü oluşu güzel.
Çok tatlı değil, çok baymıyor. Kıtır kıtır, yumuşak, hafif.
İçi çok yumuşak.
Çok iyi.
Yani kimi böyle gofretlerin içi mesela Hanuta'nın içindeki dolgu çok sert bir dolgu. Ama bununki yumuşacık krema gibi.
Evet, bu tam benim, aynen benim sevdiğim tarzda diyebiliriz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu ürün hakkındaki yorumlarımız, puanlamamız 10 üzerinden 8. Gerçekten güzel. Bu arada dediğim gibi bu az önceki videoda da görmüşsünüzdür. Kutunun üzerindeki gözler, burunlar aynı bu şekilde var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Ağzınızın tadı bozulmasın. İyi günler diliyorum.
Hoşça kalın.